Herkeslere sevgiler, saygılar değerli arkadaşlar. Bu videonun konusu hadisleri ele alarak Hazreti Muhammed'in kadınlara karşı bu kadar olumsuzluk sergilemesinin nedenlerinden birinin de onun hanımlarına olan kıskançlığı olabilir mi? Bunu ele alacağız. Bu arada videoları beğenen ve yorumlarıyla destek olan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Benim bu videoları yapmaktaki amacım kanal açıklamasına da yazdığım gibi bunları insanlara anlatmanın bir insanlık görevi olduğunu düşünmemden yanadır. Bu benim için bir insanlık görevidir ve hedefim ise özgür birey oluşumuna zemin hazırlamak ve bunun sonucu olarak özgür toplum oluşumuna katkı sağlamaktır. Muhammed'in kadına karşı bu kadar olumsuz davranmasının en önemli sebeplerinden biri onun kendi hanımlarına karşı duyduğu kıskançlıktır. Çünkü onlar hem sayıca bir hayli fazla hem de yaş bakımından çok genç oldukları için Muhammed onlara hep kuşkuyla bakıyordu. Örnek verecek olursak, evlatlığının eşi olan Zeynep binti Cahş ile evlendiğinde kendisi elli sekiz, Zeynep ise otuz beş yaşında idi. Keza yine Ebu Süfyan kızı Ümmü Habibe ile evlendiğinde kendisi altmış, kadın ise otuz yaşlarındaydı. Yine Ebu Bekir'in kızı Ayşe ki kendisi daha çocuktur Muhammed'le evlendirildiğinde, Muhammed ise elli dört elli beş yaşlarındadır. Ayşe ise Muhammed'le gerdeğe girdiğinde dokuz yaşındadır. Daha önce bunun kaynaklarını verdim. Yani Muhammed içindeki bu kıskançlıkla eşlerine hep kuşku ile bakmıştır. Bunun sonucu olarak da onları kontrol altında tutabilmek için her çeşit yaptırıma başvurmuştur. Onun bu özel durumundan kaynaklanan yasaklar maalesef bütün kadınları kapsayacak biçimde hem Kur'an'da hem de hadislerde geniş yer almıştır. Bunu somut bir örnekle açmak gerekirse. Bir ara Muhammed hanımlarından Ümmü Seleme ve Meymune'nin yanındayken kör olan İbni Ümmü Mektum geliyor. Bunun üzerine Muhammed hanımlarına kalkın buradan gidin ve örtünün diyor. Kadınlarsa Muhammed'e bu adam kördür, bizi görmüyor. Dolayısıyla bizim ondan saklanmamızın anlamı ne? Deyince o, ya siz kör müsünüz, adamı görmez misiniz? Karşılığını veriyor ve sonuçta onlar oradan kalkıyorlar. Burada açıkça ben size güvenmiyorum demek istiyor. Yani adam kör de siz kör müsünüz? Siz adamı görüyorsunuz demek istiyor. Aynı Muhammed aynı adama başka bir kadını emanet olarak teslim edebiliyor. Olay şu, Muhammed kocasından dul kalan Fatma binti Kays'ı iddet süresi bitsin diye adı geçen kör adama teslim ediyor ve kadına sen bu kör adamın yanında elbiselerini bile çıkartabilirsin, zira kendisi görmüyor diyor. Şurası ilginç ki Muhammed o kör adamın yanındaydı. Dolayısıyla o adam kötü niyetli de olsa Muhammed'in yanında hanımlarını bir şey yapamazdı. Buna rağmen eşlerine haydi bu kör adamın yanından gidin, kendinizi örtün demiştir. Başka kadına gelince aynı adama teslim ediyor ve üstelik de kadının iddeti bitene kadar o adamın evinde onunla birlikte aylarca yaşamasına müsaade ediyor. Hatta geceleyin bile onun evinde kalıyor. Peki madem ki Muhammed o kör adamdan o kadar korkuyordu, neden bu dul kadını ona teslim etti? Bu durumda adamın o kadına bir şey yapmadığını nasıl garanti edebiliyor? Kendi hanımları için endişe duyan bir Muhammed başkası için nasıl garanti verebilir ki? Şunu tekrar etmek istiyorum. Muhammed'in hanımlarına duyduğu bu kuşku onun bütün kadınlar hakkında adil olmayan kararlar almasına neden olmuştur. Bu da olumsuz bir etkendir. Zaten kadınlar aleyhinde Kur'an'da var olan tüm ayetler Muhammed'in çok evlilik yaşadığı Medine döneminde oluşmuştur. Tabii ki bu da düşündürücü olmalı. Burada e, şunu diyebiliriz, kişinin fikri neyse zikri de o olur. Bu ne demektir? İnsanın kafasının içindeki düşünce neyse konuşmalarında da onu dile getirir. Şimdi şu hadisi aktarmak istiyorum. Bu örnekle daha iyi anlayabilirsiniz. Cabir anlatıyor. Muhammed bir gün çarşıda, sokakta gezerken hoşuna giden bir kadın görüp kendisinden çok etkileniyor. O esnada çözüm yolu olarak aklına şu geliyor: evine dönmek. Evet, evine geliyor. Deriden bir şeyler yapmaya çalışan eşlerinden Zeynep binti Cahş'ı işinden alıp kendisiyle cinsel ilişkide bulunuyor. Daha sonra bu olay nedeniyle kadın kısmının hem gelişi hem de gidişi şeytan biçimindedir diyor.
Onun hayalindeki şeytan nasıl bir şeytansa artık.
Hazır söz şeytandan açılmışken bir de şu hadisi aktarmak istiyorum. Ayşe anlatıyor. Muhammed'in gece kalma sırası bendeyken bir ara gecenin geç saatlerinde kalkıp giyindi ve dışarı çıktı. Ben onun bu davranışını görünce acaba başka birine mi gidiyor düşüncesiyle kalkıp onun peşinden gittim. Sonuçta başka yere gitmedi. Doğruca mezarlığa gidip ölülere dua etmeye başladı. Daha sonra kalkıp eve gelmeye başlayınca ben alelacele oradan ayrılıp eve geldim.
Kendisi eve gelince ki Ayşe'nin onu takip ettiğini görmüş, bana Ayşe sen dışarıya çıkmamı kıskandın mı dedi. Ben de evet dedim. Kendisi bu sefer bana Ayşe sana yine şeytanın gelmiş ha dedi. Ben devamla benim de şeytanım var mı diye sordum. Kendisi evet deyince yine peki ya senin şeytanın var mı diye sordum. Muhammed evet benim de şeytanım vardı ama ben ona dua edince kendisi Müslüman oldu dedi.
Şimdi az önceki çarşı olayını ele alacak olursak Ayşe'ye ne demişti? Benim şeytanım Müslüman oldu demişti. Ama görüyoruz ki onun şeytanı iş başında. Kim bilir belki bu olayın olduğu tarihte daha şeytanı Müslüman olmamış. Bu da mümkün. Bir de Hazreti Muhammed burada söyledikleriyle çelişiyor. Çünkü bir sözünde gözlerin de zinası vardır ki o da eşi ve yakın akrabası olmayan birine bakmaktır diyor. Peki bu durumda o yabancı kadına bakması nasıl açıklanabilir? Ayrıca bu hadise üzerine şöyle bir öneri de sunuyor erkeklere. Şayet çarşıda sokakta gezdiğiniz bir sırada hoşunuza giden bir yabancı kadın görürseniz o zaman hemen eşinize dönün, onunla birlikte olun diyor. Peki Hazreti Muhammed böyle bir öneri sunuyor. Ya adam evli değilse veya evli olup da o esnada eşinden uzaksa? Muhammed o an bunu düşünemiyor. Çünkü bu sözü söylemesinin tek nedeni o gördüğü kadından etkilenmiş olması. Az önceki konumuza dönecek olursak e, neydi? Ayşe e, Muhammed'i takip etmişti.
Şimdi burada Ayşe'nin de tahmin ettiği gibi kendisi aslında başka hanımlara gitmek istemiş ama Ayşe'nin bunu fark ettiğini anlayınca zorunlu olarak yolunu değiştirip o gece yarısında lüzumsuz bir şekilde doğruca mezarlık yolunu takip etmeye başlamıştır. Bunun başka yorumu olamaz çünkü maksadı dua olsaydı o gece evde de dua edebilirdi. Hele gece yarısı evden çıkmanın başka ne anlamı olabilir? Zaten Muhammed'in Ayşe'ye senin şeytanın yine geldi demesi onun aslında Ayşe'nin kendisini takip etmesinden rahatsız olduğunun işaretidir. Muhammed'in bu olaydan çok rahatsız olduğunun bir diğer kanıtı da kendisinin Ayşe'ye karşı bilinçsiz bir biçimde dua ettim şeytanım Müslüman oldu tarzında kullandığı ifadedir. Bu onun çok sinirli olduğunun, düşünmeden konuştuğunun bir belirtisidir. Yoksa bunun gerçekle ne ilgisi olabilir?
Yine Ayşe Muhammed'in en genç hanımı olduğu halde e, yine gece hayatıyla ilgili Muhammed'e olumlu bakmıyordu. E, örneğin bir gün Muhammed'e eğer ben ölürsem sen akşam olmadan aynı gün hemen başkasıyla yatarsın diyor. Ayşe durup dururken bu sözü ona karşı tesadüfen kullanmış değildir. Ayşe Muhammed'in gece hayatıyla ilgili yapısını çok iyi bildiği için bu sözü kullanmıştır. Ayrıca e, Ayşe'nin yine Muhammed'e başka bir zamanda çok sert bir şekilde bakıyorum da senin Rabbin senin zevkin için ayet göndermede çok aceleci davranıyor ifadesini dile getirmesi bilinen çok meşhur bir sözdür. Bu ayetlerden bir tanesine örnek verecek olursak Zeynep'le gerdeğe gireceği gece yani düğün gecesinde gelen Ahzab suresi elli üçüncü ayetine örnek verebiliriz. Ayette der ki: Ey iman edenler! Size izin verilmedikçe peygamberin evlerine girip de yemeğin hazırlanmasını beklemeyin. Fakat yemeğe çağrıldığınızda girin. Yemeğinizi yiyince de hemen dağılın, söze dalıp oturmayın. Bu davranışınız peygamberi rahatsız ediyor, size söylemeye çekiniyor. Oysa Allah hak olanı açıklamaktan çekinmez. Peygamber hanımlarından bir şey istediğinizde onlar perde arkasındayken isteyin. Bu sizin kalplerinizin de onların kalplerinin de temiz kalması için en uygunudur. Resulullah'ı üzmeye hakkınız yoktur. Kendisinden sonra ebedi olarak eşleriyle de evlenemezsiniz. Sizin bunu yapmanız Allah katında büyük bir günahtır. Gerdek gecesinde nazil olan ayet bu şekilde arkadaşlar. Ayşe'nin anlatmak istediği tam olarak da buydu. Bu ayette düğüne gelen cemaate yeter artık dağılın gidin, yediniz içtiniz daha ne bekliyorsunuz ihtarı yapılıyor ve üstelik bu ihtarı sonsuz mutlak ve güç sahibi olan Yüce Allah yapıyor.
Hazreti Muhammed yine bir sözünde kıyametin işaretlerinden biri de erkeklerin azalmasıdır. Hatta öyle bir gün gelecek ki bir erkek elli kadına bakacak diyor. O zaman şöyle düşünmemiz gerekiyor. Kıyametin Hazreti Muhammed'in döneminde kopması gerekiyordu ama kopmamış çünkü kendisinin elli küsür eşi olduğu rivayet ediliyor birçok kaynakta. Yani e, bu kıyamet o zaman kopmadıysa bu zaman kopması çok daha zor gibi gözüküyor. Şimdi e, bu sözü Hazreti Muhammed'in kadına bakışı çerçevesinde genel yaklaşımının bütünü içinde ele alacak olursak Hanımlar kocalarını fazla sevsinler, emirlerini yerine getirsinler, onlara karşı itaatkar olsunlar diye bunu bir taktik olarak söylemiştir diyebiliriz. Çünkü gelişen dünya olayları karşısında erkeğin mi yoksa kadının mı tabiri caizse kelaynak gibi neslinin tükeneceğini kimse kestiremiyor. O bakımdan Hazreti Muhammed'in bunu kadınları kocalarına karşı itaatkar kılmak istemesinden başka bir niyetle söylediğine ihtimal vermiyoruz. Şimdi e, kapanışı şu ayetlerle yapmak istiyorum. İslamcıların kadınların hakkını savunduğunu iddia ettikleri ve sürekli ele aldıkları birkaç ayet var Kur'an'da. Onlara bakalım son olarak. Kur'an'da Tevbe suresinin yetmiş birinci ayetinde özetle şöyle diyor. İnanan erkek ve kadınlar birbirlerinin dost ve yardımcılarıdır. İyiliği emreder, kötülükten de sakındırırlar. Bazı İslami yazarlar bu ayete dayanarak Kur'an'ın kadına erkekle eşit bir şekilde neredeyse tüm hakları verdiğini öne sürüyorlar. Şu yorum yapılıyor. Bu ayete göre madem ki kadın da iyilik ve kötülükten anlıyor, o halde o da tam bir varlıktır. Dolayısıyla onun eksik herhangi bir yanı olmadığı gibi aynı zamanda erkekle her alanda eşit haklara sahiptir. Bir kere böyle bir yorum bu ayetten çıkmaz. Farz edelim ki bu yorum doğrudur. Peki ya verasette kadına verilen pay erkeğinkinin yarısı olması? Daha önce izah ettiğim gibi kadının yönetici olamayışı, gerekirse eşi tarafından dövülebilmesi, kadına boşanma yetkisinin verilmeyişi ve daha birçok ayrımı nasıl izah edebilirler? Bu iki cins arasında bu kadar ayrımcılık ortadayken birilerinin kalkıp da zoraki bir şekilde kadının bütün haklarını bir ayet veya hadise sığdırarak bu işin içinden çıkacağını sanması herhalde kimseye inandırıcı gelmez. En azından mantıklı olan bir insana inandırıcı gelmez. Kaldı ki bu ayetler öyle durup dururken de oluşmamışlardır. Az önceki ayetin sebep-sonuç ilişkisini şu örnekle izah edelim. Başta Hazreti Muhammed'in hanımlarından Ümmü Seleme olmak üzere Medine'nin bazı aydın kadınları Hazreti Muhammed'den neden annemiz Havva, babamız da Adem olduğu halde biz kadınlar Kur'an'da bulunmuyoruz? Neden biz de savaşa katılmıyoruz? Çünkü o zaman savaşa katılana ele geçen ganimetten pay veriliyordu. Bunu kadınlardan da isteyenler oluyordu.
Ve neden verasette erkeğe verilen payın yarısı kadar bize veriliyor şeklinde sorular yöneltiyorlardı. Hatta Kur'an'da kadınlar aleyhine inen ayetlere karşı tepki olarak bir gün Medine'de Müslüman kadınlardan yaklaşık yetmiş tanesi Muhammed'in evine doğru yürüyüşe geçmiştir. İşte onların bu itirazları ve eylemlikleri sonucu ancak bu tür uzlaşma ayetleri oluşmuştur. Zaten bu tarz ayetlerin sayısı da o kadar fazla değildir. Diğer bir ayete bakalım. Ali İmran yüz doksan beş özetle şöyle der: Ben erkek olsun kadın olsun ki hep birbirinizdensiniz, içinizden çalışan hiçbir kimsenin yaptığını boşa çıkartmam. Bu ayetle kadına fazla bir hak verildiği iddia edilemez. Sadece kadın çalışırsa onun da hakkını vereceğim diyor. Hal böyle olunca kalkıp da kadın da erkek gibi tüm haklara sahiptir şeklinde yorumlamak ancak bir saptırmadır. Yine Nisa suresi otuz ikinci ayetinde Müslüman erkekler ve Müslüman kadınlar, mümin erkekler ve mümin kadınlar, itaat eden erkekler ve itaat eden kadınlar, doğru olan erkekler ve doğru olan kadınlar nokta nokta için Allah büyük bir mükafat hazırlamıştır şeklinde bilgi vardır ki bunu birçok ilahiyatçı, İslamcı ele alır. Aslında olmayan kadın haklarını savunmak amaçlı. Şimdi biz bu bilgiden kadın da yönetici olabiliyor gibi önemli hükümleri çıkaramayız. Burada hukukla ilgisi olmayan ancak Allah'a karşı yapılması gereken ibadetlerde kadın görevini yerine getirirse o zaman ona da mükafat verilecektir diyor. Bundan az önceki ayetlerde olduğu gibi kadının erkekle her konuda eşit olması anlamını çıkarmak ya da bunu algılamak herhalde kimsenin aklından geçmez. Tekrar edelim, bu gibi ayetlerin bazı aydın kadınların soru sormaları üzerine Medine döneminin son yıllarında oluştukları da bir gerçektir. Bu İslami kaynaklarda geçen bilgilerdir. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoları faydalı buluyor ve beğeniyorsanız lütfen destek olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Video linklerini paylaşarak, abone olarak ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Bu mücadelede siz de bana katılın. Tüm kadınların ve en önemlisi bütün insanlığın sesi olalım. Olalım ki bütün bu din adına yapılan sömürülerin önüne geçelim. yedinci yüzyıldan kalma bu gerici düşünce sistemini tarihe gömelim. Aydın ve bilinçli çocuklar yetiştirelim. Yetiştirelim ki insanlığa güzel bir katkı verelim. Ne demiş Doğan Cüceloğlu? Bir toplum ancak kadınları kadar aydındır.